Çakma ice latte yapacağım. Evet. Birazdan canlı yayında Eda arkadaşımla da paylaşacağım. Çakma ice latte nasıl oluyor? Evde granül kahveniz varsa, Jacobs ya da Gold, yani herhangi bir yerden sevdiğiniz bir kahve. İkisi bir aradalardan olabilir, yumuşak içenlerden. Ee, içenler varsa aranızda, yumuşak tercih edenler varsa ikisi bir aradalardan da olabilir. İkisi bir arada kahvemizi önce şöyle bir kaba koyuyoruz. Benim tercihim olmadı. Yani ben ikisi bir arada değil, daha sert sevdiğim için ve badem sütüyle yapacağım için. O yüzden ikisi bir aradayı tercih etmedim. Ama bir tane ikisi bir aradan iki tane çıkartabilirsiniz. İki bardak badem sütüyle ve yarım litre alıyor bu. Ona göre ben granül kahvemi iki kaşık koyacağım. iki yemek kaşığı. Şöyle blenderımı şöyle altı yedi tane buz koydum. Küp küp buz. Bu da sütümü köpürtmek için olacak blenderda. Birazdan sizinle paylaşacağım. Çırpıcı da olabilir. Böyle e, işte elektronik çırpıcılar var. Onlar da olabilir. Ben bunu tercih edeceğim. Birazdan sizinle paylaşacağım. Badem sütü, e, Jacobs ve şöyle bir sevdiğiniz bir cam bardak. Benimkisi yarım litre. Yarım litreye iki yemek kaşığı unutmayın. Şöyle yemek kaşığımı da göstereyim size. Şöyle bir yemek kaşığı ideal. Şöyle göstereyim. Sanırım yedi gram alıyor bu. Öyle ne kadar da güzel de parlakmış ya. Ayna gibi. <laughs> Maşallah bana. Her neyse. Yani kaşık temiz, o yüzden maşallah. <laughs> Neyse artık. Her neyse işte şimdi yapacağım ve e, aynı anda çekemiyorum çünkü kameram daha gelmedi. Alamadım ne yazık ki. Ama alacağım, başaracağım inşallah. O yüzden yaptıktan sonra çekeceğim ve hem YouTube'a koyacağım hem de buradan paylaşacağım. Teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın, tamam mı? Bu Ice Latte, Ice Americano olarak da kullanabilirsiniz. Lütfen kanalıma lütfen abone olun, tamam mı? Sizleri çok seviyorum. Yakında görüşmek üzere. Dolu dolu.